Mine Nur Coşkun 2021 yılında gassal olarak başladı. 2 bayan gassal, 3 definci personel olarak alındık. Bundan öncesin vardı ama benim gassallıkla alakalı. Medrese eğitimi almıştım ve medrese eğitimindeki hocam sağ olsun vesile olmuştu ve o şekilde gönüllü cenaze yıkamaya başlamıştım. Bingöl Devlet Hastanesi'nde hasta hakları biriminde çalışan tanıdığım kıymetli bir abim vesilesiyle işte sahipsiz çıkan cenazelerde cenaze hizmetine başlamıştım. Sonrasında Covid sürecinde ilkin Covid'le başladık. 2021 yılı Covid tabii ki çok sancılı bir süreçti hepimiz için. Annenin evlattan, evladın anneden kaçtığı bir süreçti maalesef ki çok üzülerek bunu yani hissettik. Sahipsiz kalan işte İstanbul'da belediye hizmetiyle uçağa verilmiş, sonrasında Bingöl Belediyesi olarak havaalanından alıp sadece belediye personelleriyle yıkadığımız çok cenazeler oldu. Belediye başkanlığı adına yaşlı ve bakıma muhtaç kişilerin ev temizliği ve bakımıyla alakalı hizmetleri vardı. Öyle bir bayanın olduğunu ve işte yıkanması gerektiğini söylediler. Ve ben annemle birlikte o kadının hem evini hem kendi beden temizliğine gittik. Sonrasında işe alındığımda ilk belediyede yıkadığım cenaze o hanımefendinin cenazesiydi. O beni çok yaraladı. Yani dirisine gittiğim kişinin ölüsünü yıkamış oldum ilk. Bu beni çok yaraladı. Ondan sonraki süreçlerde tabii ki Covid süreci sancılı bir süreçti. Sonrasında da depremle karşılaştık. Depremde de Adıyaman'dan gelen bir cenaze beni gerçekten çok etkilemişti. Ve onu yıkayamamıştım. Yani dokunmaya üzülerek, yani kıyamayarak yıkamak istememiştim. Hani onlar şehadet mertebesidir, yıkanmak değil de teyemmüm edilerek defnedilmesi gerektiğini düşünmüştüm. Ve kadının hayat hikayesini anlattıkları zaman birbirlerini çok seven 3 çocuk annesi bir hanımefendi. Kendisi çocuklarına kapanmış bir şekilde, eşi de onun üzerine kapanmış ve boğularak vefat etmişti. Orada işte yani gördüğüm görüntü çok farklı bir görüntüydü. Yani anlatılmayacak. Boğulduğu için morarmalar ve vücudundaki şişkinlik, başındaki anormal şişkinlik beni gerçekten çok etkilemişti. Ve oradan sonrasında gassallığın gerçekten yaralarla dolu olduğunu ve aile efradının da orada çektiği eziyetleri, oraya kıyamayışı, her gün birisinin sevdiğini defnetmek çok, yıkamak, defnetmek çok acı veriyor. Yani En sevdiklerimi yıkadım mı? En yakınım olarak halamı yıkadım. Halam süreci de benim için zorlu bir süreçti ve kıymetli 21 yaşında halamın torunu, ben Bayburt'ta üniversite okuduma sebebimle oradayken vefat etmişti. Ona yetişememenin acısını çok çekmiştim. Gassal filmi ise yani bende bıraktığı izler, evet acaba onlar gerçekten gerçek hayatla ilişkili mi diye sorulduğunda ben şuna şükrediyorum. İlkin gassal olarak tanınmayışıma şükrediyorum. Çünkü mesleğimiz gereği işte ben gassalim dediğim zaman arkadan bana o nedir deniliyor. Tanınmıyorduk Gassal filminden önce. İşte ölü yıkıyorum deyince insanlar tabii ki tedirgin oluyor. Ya da çok kıymetli, çok sevdiğim arkadaşım, kardeşim diye bildiğim, sonrasından annesini, bacısını, kardeşini yıkamışsam eğer, hep onunla hatırlanmak, hep onunla anılmak tabii ki de acıtıyor, incitiyor insanı. Gassal filminden sonra insanlara gassallik biraz normalleşti gibi. Yani artık sen de bunu mu yapıyorsun deyip artık insanların gözündeki korku sanki yapılması gereken ciddi ve en önemli konu haline geldi. Yani ondan öncesinde korkulacak bir meslekken şu anda değer verilmesi gereken, bilinmeyen ve gerçekten hayatın hakikatinin bir penceresi açılmış oldu. Gassal filmini tabii ki de izlerken her bir sahnesi beni ayrı ayrı yaraladı. Ayrı ayrı, ayrı ağlayarak izledim. Her bir bölümü benim için farklı bir hakikatti.